Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde tasavvufun önemli metinlerinden, Kalbin Zümrüt Tepelerinden bir alıntı var. Bu metin bizi manevi yolculukta karşılaşılan iki güçlü, hatta hassas hale getiriyor. Dehşet ve hayret. Amacımız da bu kaynak üzerinden bu yoğun duyguların ne anlama geldiğini biraz anlamak. Yani yolda ilerleyen kişiyi nasıl etkiliyor, neden bir denge içinde yaşanması gerekiyor, bunlara bakacağız. Metin, hak yolcusunun iç dünyasına odaklanıyor, o ateşli özlemlerine, ilahi tecelliler karşısındaki o şaşkınlığa. Görülüyor ki yolcu sürekli bir daha fazlasını istiyor. Metindeki ifadesiyle bir mezit talebi içinde, yanıp tutuşuyor resmen.
Evet, metnin hemen başında çizilen tablo bu aslında. Bu yolculuk, nasıl desem, ilahi özün tecellisi diyebileceğimiz zat tecellisine ulaşana dek süren bir tür yanma hali. Ve aynı zamanda ilahi içeceklerden içme süreci olarak betimleniyor. Hani perde arkası cilvelerle dolu deniyor ya, öyle bir şey. Kaynağa göre yolcu karşılaştığı her yeni ilahi güzellik veya tecelliyle birlikte daha da derin bir özlem duyuyor. Yani iştiyak. Adeta kendi içsel bilişini, anlayışını, yani marifetini ilmek ilmek örüyor gibi. Tıpkı bir arının farklı çiçeklerden öz toplayıp hani eşsiz bir bal yapması gibi, yolcu da farklı ilahi isim ve sıfatların yansımalarını kendi ruhunda birleştiriyor, işliyor. İşte bu yoğun içsel süreç onu en sonunda dehşet ve hayret olarak adlandırılan o sarsıcı zirvelere taşıyor.
Dehşet ve hayret.
Evet, yani dehşet, o ilahi azamet karşısında duyulan ezici bir huşu, bir çekinme, hayret ise onun güzelliği, o cemal karşısındaki akıl durduran şaşkınlık, hayranlık.
Bu halleri anlatmak için metin şiire de başvurmuş gördüğüm kadarıyla. Gülistan sahibinin ve bir başka şairin dizeleri var. Sevgilinin yani Allah'ın kendini bir gösterip bir gizlemesiyle yolcunun içindeki ateşin nasıl körüklendiğini, aynı anda hem yanıp hem boğulur gibi hissettiği o ikilemi, o kendinden geçme yani mest olma halini anlatıyorlar. Bu dizeler sanki o yoğunluğun kelimelerle ifade edilmeye çalışılan müziği gibi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu ifadeler o tarif edilemez halleri kelimelere sığdırma gayreti, bir çaba. Ancak bu şiirsel anlatımların hemen ardından metin çok kritik bir noktaya dikkat çekiyor. Denge meselesi.
Bu çok önemli. Eğer yolcunun kalp ayarı hem bu dünya gerçekliğine hem de manevi aleme göre hassas bir dengeye oturtulmamışsa, yani akıl ve muhakemesi peygamberlikten gelen bir ışıkla, metindeki o güzel tabirle mişkat-ı nübüvvet ile aydınlanmıyorsa ve Hazreti Muhammed'in hakikatinin rehberliğinde, yani hakikati Ahmediye zillinde ilerlemiyorsa, işte o zaman bu dehşet ve hayret halleri tehlikeli olabilir diyor kaynak. Yoldan çıkarabilir.
Peki bu rehberlik olmadığında metne göre tam olarak ne gibi bir tehlike söz konusu? Yani kişi nasıl yoldan çıkabilir?
Metnin uyarısı çok açık aslında. Bu ilahi rehberlik ve içsel denge olmadığında kişi bu yoğun hallerin etkisiyle savrulabilir, şaşkınlık içinde kaybolabilir, ölçüyü kaçırabilir, hatta farkında olmadan inancın temel prensiplerine, yani şeriatın ruhuna aykırı sözler sarf edebilir veya davranışlarda bulunabilir. İşte bu yüzden o peygamberi ışık ve rehberlik bu güçlü deneyimleri doğru yorumlamak ve yolda kalmak için elzem görülüyor. Şart yani.
Anlıyorum. Evet, denge ve rehberlik şart. Bu noktada Molla Cami'nin Hazreti Yusuf kıssasına yaptığı gönderme de çok etkileyici geldi bana. Hani Mısırlı kadınlar Hazreti Yusuf'un güzelliği karşısında kendilerini kaybedip ellerini kesiyorlar ya, o meşhur olay. Cami bu olayı anımsatıp diyor ki, eğer onlar senin, Hazreti Muhammed'in güzelliğini görselerdi, bıçaklarını kalplerine saplarlardı. Bu dünyevi yani geçici bir güzelliğin bile insanı nasıl bir dehşete, nasıl bir kendinden geçmeye sürükleyebileceğini gösteriyor ve aynı zamanda asıl ilahi güzellik ve mükemmellik karşısında yaşanacak hayret ve dehşetin boyutlarını hayal etmemize yardımcı oluyor sanki. Yani insanın aklını zorlayan bir karşılaştırma gerçekten.
Kesinlikle. Düşününce bu dünyadaki en göz alıcı güzelliklerin bile o ilahi güzelliğin yalnızca soluk bir gölgesi, belki gölgesinin gölgesi olduğunu düşünürsek, asıl kaynakla karşılaşıldığında yaşanacak hali tahayyül etmek bile zor. Ancak metin bu yoğun hayret halinin sadece böylesi doruk anlara özgü olmadığını da belirtiyor. Farklı bir yola da işaret ediyor, bu da ilginç. Hizmet erlerinin durumu.
Hizmet erleri. Nasıl yani?
Şöyle, onlar tüm kişisel haz ve zevklerini bir kenara bırakıp sırf Allah rızası için hizmet ederken, yaptıkları işin üzerinde, o hizmetin içinde ilahi yardımın ve lütfun yansımalarını gördüklerinde derin bir hayret ve hayranlık yaşıyorlar. Metin, bunun Allah'ın özel lütuf hazinesinden kaynaklı, Ayet referansıyla kasemnaha hazinesinden deniyor. Yani biz taksim ettik anlamına gelen ilahi paylaştırma hazinesinden onlara verilmiş özel bir armağan, özel bir pay olabileceğini ifade ediyor. Yani hizmet yoluyla da, o samimi çabayla da derin bir hayret tecrübe edilebiliyor. Bu da ayrı bir boyut.
Anladım. O halde şöyle bir toparlayacak olursak, incelediğimiz bu bölüm bize tasavvuftaki dehşet ve hayret kavramlarının hem yakan bir özlem, ateşli bir arayış hem de baş döndüren bir şaşkınlık ve hayranlık hali olduğunu gösterdi diyebiliriz. Ancak bu yoğun duyguların manevi yolda ilerlemeye yardımcı olması için içsel dengenin ve peygamberlik ışığı gibi sağlam bir rehberliğin ne kadar önemli olduğunu da kuvvetle vurguladı. Şiirsel örnekler ve Hazreti Yusuf kıssası da bu soyut kavramları biraz daha somutlaştırdı sanki zihnimizde.
Evet, aynen öyle. Ve bu derin manevi tecrübelerin sadece o yoğun mistik arayış anlarında değil, aynı zamanda Allah için yapılan samimi hizmetler sırasında da o hizmetin içinde de ortaya çıkabileceğini gördük. Farklı yolları var demek ki. Belki burada siz dinleyenler için de üzerinde düşünecek bir kapı aralayabiliriz, ne dersiniz? Günümüzün bu hızlı, koşturmacalı ve çoğu zaman materyalist dünyasında acaba bu tür bir aşkınlık hissini veya ilahi bir dehşet, sarsıcı bir hayret duygusunu nerede ve nasıl deneyimliyoruz ya da deneyimleyebilir miyiz? Yani bu tür derin deneyimlere hayatımızda yer açma ihtimalimiz var mı? Bu kadim kavramların sizin kişisel yaşamınızdaki potansiyel yansımaları ne olabilir acaba? Bir düşünün isterseniz.